Eyvallah.
Rahmetli babacığım geldi. Mehmet Akif'i seviyor musun? Çok seviyorum. İstiklal Marşı'nı biliyor musun? 10 kıtayı birden dedim. Okuyayım mı? Mehmet Akif'in el yazısından oku diye Osmanlıca bir safahat koydu. Tam şey açık, o sayfa açık. Bir saydım 10 kıta. Tamam, bu İstiklal Marşı'dır. Dedim ben bunu okuyamam. Evde de kitaplar var. O türden epey bir kitap. Arada bir elime alıp böyle bakıyorum. Ya bunlar benim için yazılmış da niye okuyamıyorum sorusuna da cevap arıyorum. Ama tabii geçiştiriliyor o araya başka işler giriyor. Mehmet Akif'in el yazısından oku deyince ben bunu okuyamam dedim. Dedi sevdiğin adam madem seviyorsun sana mektup yazsa okuyamayacak mısın? Kim okuyacak peki?
Çok ince bir ifade.
Evet. Mehmet Akif çok üzülmüştür dedi. Sonra kitabı bıraktı. Masamın üzerine İstiklal Marşı açık. Çıkarken kapının önünden döndü. Bana baktı ve baban da çok üzüldü dedi. Ben babamı arada bir görürdüm. Denizciydi. Bir gider 2-3 ay gelmezdi. Allah Allah dedim ya. Babam üzüldü. Mehmet Akif üzüldü. 15 gün sonra da gene gidecek sefere. Ben o kitabı kaptığım gibi Remzi amcaya rahmetliye, bunu bana 15 günde öğretebilir misin dedim. Öğretirim de dedi. Niye 15 gün? Dedim babam gidecek. Göstermem lazım. Erkek evlatlarda biraz babaya yaranma, ondan aferin alma şeyi vardır ya, duygusu.
Evet.
Olur dedi.
Evet.
Ve başladık biz çalışmaya. Okuldan artan zamanı zaten teyzemin eşiydi. O tam da yol üstündeydi. Okuldan gelirken oraya uğruyorum. O bana bir iki şey öğretiyor falan. Okuya okuya heceleye kekeleye okumayı söktüm 12 günde. Tam 15 güne kadar da biraz pratik yaptım. Tam giderken babam vedalaşırken sabah pat önüne atladım. O safahat elimde, İstiklal Marşı hala açık. Ben bunu okuyabiliyorum dedim. Sahi mi dedi? Evet dedim. Buradan oku, şuradan oku. Heceleye kekeleye işte. Okudum. İstiklal Marşı'nı oku dedi. Hepimiz esas duruş. Okudum. 15 gün önce söylediği sözü unutmadı. Hani Akif üzülmüştür. Şimdi Mehmet Akif çok mutludur, memnundur, mesuttur. Seni çok seviyor dedi.
Gitti eşiği geçti, döndü gözlerime baktı ve baban da seni çok seviyor dedi. Mustafa Bey, babamdan duyduğum net tek sevgi sözcüğü budur. Halbuki 5 kız kardeşin üzerine doğdum ben. Tek erkek evlat. Biraz böyle şehzade muamelesi <laughs> görerek de büyüdüm.
Ablalar arasında öyle ama baba öyle değil.
Ablalar yanında. Evet. Efendim. Çok da böyle sevdiğini söyleyen, çok sarılan bir adam değil. Çok gülen bir adam da değil. Haşim bir Karadeniz erkeği. Bir de denizci.
Denizci.
Bir gün dedim niye bağırarak konuşuyorsun? Oğlum bağırıyor muyum filan. Evet dedim. Yahu dedi ben denizciyim. Bir taraftan rüzgar var, bir taraftan makinanın sesi var. Bir taraftan dalgaların sesi var.
Dalgalar var.
Bir taraftan da sen sesini ulaştıracaksın gemicilere. E dedi öyle alıştım öyle konuşmaya filan. Şimdi yani hem Osmanlıca'yı bir giriş yaptım Mehmet Akif'in vesilesiyle. Hem de babamdan bir daha da duyamayacağım bir sevgi sözcüğü, tek sevgi sözcüğünü Mehmet Akif yüzünden kazandım. Onun için Mehmet Akif'in benim dünyamda ayrı bir yeri var. Bu enteresan.
Eyvallah.